Bakıyorsun tabii başka paraya çevrilebilecek neler var diye. Böyle bir isim sponsorluğu üzerinde duruyoruz. İlk defa sizin televizyonunuzda belki dile getirmiş oluyoruz.
Kaç yıllık bir isim sponsorluğu düşünüyorsunuz?
Şimdilik önümüzdeki sezonla birlikte Bankasya ve Süper Lig olmak üzere ayrı ayrı.
1,5 yıl. Hı.
Herhalde bu hafta ve önümüzdeki hafta bir netice alırsak kamuoyunda sizlerle yine paylaşırız.
Konya firması mı olur yoksa ulusal mı?
Konya. Şu anda düşündüğümüz Konya firmaları.
Anladım.
Ya ulusaldan var bu işte şeyler, hastaneler falan var.
Hı hı.
Onlarla da bir iki irtibatımız oldu da. Önümüzdeki sene daha Konya'ya gelmeyen bazı hastaneler var. Onlar Konya'ya geldikten sonra herhalde düşünüyorlar. Ama ya mesela örneğin işte.
Medikana'dan mı bahsediyorsunuz?
Yani bu önemli. Selman, senin programda bak birçok şeyleri ilk şeylerini konuşmuş oluyoruz.
Evet. Herhalde burada biraz daha rahat davranıyorsunuz gibime geliyor.
Herhalde Uğur abi olmadığı için. <laughs>
Zaten başkanım Uğur abisi geleceksiniz diye gönderdik bizi.
Evet. Yok, kendisiyle de ben program yapmak isterdim tabii ki.
Yok biz de tabii.
Zannedersem giden yönetimler hep A takımla uğraştıkları için altyapıya fazla herhalde bir ilgilenme imkanları olmadı. Orayı bozma imkanı olmadı. Çünkü <laughs> biliyorsunuz yani herkes bir hoca getirir.
Güzel.
Herkes ve hoca kendi gider.
Gene bozdular da yani fazla uğraşamamışlar.
Başkanım yalnız
İşte yakın zamanda bu şeylerden, haciz maciz meselelerinden görüştüğümüzde dedim ki bu takımın, bu kulübün buraya gelmesinin birinci müsebbibi sensin dedim. Ona hemen itiraz etti. Dedi ki sezon başındaki transferleri ben yapmadım.
dedi evet.
Bahattin Bey yaptı. Öyle bir şey olur mu? Hele hele bir Vukovic olayı var ki daha Teo'yu katlayacak bu.
Facia. Öyle mi?
Teo'yu da katlayacak. Çünkü tabii bir defa daha bir resmi maçı yok bizim için.
Kaleci değil mi Avustralyalı?
Ziya Doğan'ın beyanı, bu kaleciyi biz Fenerbahçe'ye en kötü 2 milyon dolara satarız. Tam kamp dönüşü Tazemeta'ya yer açmak için yabancı kontenjanından kusura bakma kardeşim kaleci gitmesi lazım. İki dudağın arasında. İki dudağın arasında 2 trilyonluk bir maliyet. Yani getirin, gönderiyorum gitsin. İki cümlede Konya'nın 2 trilyonu sokağa atılıyor. Ben birkaç defa Güven Bey'e de dedim ya bir rica et. İşte Konyaspor'a şok haciz. Ya biz şok olmuyoruz dedim. Ne şoku? Her gün haciz gelirse insan şok olur mu? <laughs> Yani geçen bakın Aralık ayında ödediğimiz bir 2 milyonluk vergi vardı. Vergi barışı artı torba yasada faydalandığımız.
Hı hı.
Eğer o gün o para yatırılmasaydı hem Kuntoğlu dönemi hem de Bahattin Bey'in dönemi dahil olmak üzere bütün vergi barışı, yani
Vergi barışı bozulacak.
İptal olacaktı.
çok ciddi, şu anda biz bilançoda 35'ti, daha sonraki gelenlerle 39 milyonu falan buldu aldığımız borç. Bu 60-70'leri bulacaktı. Yani Konyaspor'un kapısına kilit vurulmak üzereydi.
Kilit.
Ben o gün artık herhalde dedim buraya kadarmış. Ama sağ olsun arkadaşlar yine bir seferberlik ilan ettiler.
Bir sakınca
Orada bütün telefon konuşmaları, kim kiminle ne konuşmuş, ek klasörler var orada.
Ek klasörleri diyorsunuz.
Şimdi ben onu bıraktım okumayı. Gerçekten yani bu kadar olur.
Yeter artık diye de.
Kasımpaşa ve Bucaspor başkanlarıyla beraber görüşmeler yaptık. Sayın Demirören'den açık ve net mağduriyetinizi biliyorum. Mağduriyetinizi gidereceğim. Dedim başkan bu senin sözün olarak ben bunu alıyorum.
Senettir.
Sen beni tanımıyor musun yıllardan beri falan dedi. Tamam, gereğini yap.
Bankasya'daki düştüğünde yani bir 15-16 lira mutlaka.
Tabii yani bunun yani örneğin mesela olabilir.
Hı hı. Bu da Konyaspor'un borcunu bayağı bir hafifletir yani.
Bizim tamamen çözer. Türk futbol tarihine Konyaspor en mazlum, en mağdur takım olarak geçmiştir. Gittiğimiz yerler önemli değil. Yani Kadıköy'ü hatırlatmayın. <laughs> Ama <laughs> Selman senin yüzünden oldu bak orada sen.
<laughs> Hadi konuşalım başkanım lütfen. Niye benim yüzümden?
<laughs> Şöyle, belki onu da ilk defa söylüyorum sana. Şimdi bir sürü kamera var, bir sürü mikrofon var.
Vallahi utandım şimdi.
Selman en önde, ben de mikrofon tutuyorum.
<laughs> Mikrofon tutuyorum şöyle abi.
Başkanım konuş dedi. Ben sanki Ün TV'ye konuşuyorum. <laughs>
Sayın Başkan da ya bu nasıl bir misafirperverlik? Tamam maç oynuyoruz, yeniliyoruz falan ama yani burada bize 3 liraya su, 5 liraya çay içirdiler dedi. Ama yani söylemek istediği başkaydı evet.
Orada ince bir gönderme yaptı aslında.
Biraz
Ama işte
İnce bir gönderme yaptınız yani.
espri olsun diye biraz tiye de almak istedim de karşımda Fener medyası olduğunu unuttum.
yanlış anlaşıldı yani.
Ondan sonra Fener medyasının tam hışmına uğradık. Yani bir daha bir daha bu dersleri almaya gerek yok.
Şimdi kendinizi böyle daha farklı görüyor musunuz ya? Olgunlaştım diyor musunuz spor yöneticiliği konusunda?
Çok en azından Kadıköy'de nasıl konuşulacağını biliyorum. <laughs>
<laughs> Tabii sizin yani açık konuşmak gerekirse akrabalık ilişkinizden dolayı da herhalde bazı problemler oldu ki o dönem çekilmek daha mantıklı geldi herhalde, değil mi?
Kombassan döneminde ben başkanlık yaptım.
Biliyorum, evet.
Yani Kombassan Konyaspor yönetimindeydim.
Ama Tahir Bey bundan rahatsız oldu galiba biraz. Siz veya kamuoyu değil de polemik olmaması için yaptı bunu.
Yani polemik olmasın diye, evet polemik konusu olmasın diye öyle bir düşünce hep vardı.
Evet.
Şimdi de var yine. Öyle diyor taraftar. Yani biz de bilirdik diyor İstanbul takımı tutmayı. 2-3 senede bir şampiyonluklar kutlamayı ama diyor gururumuza yediremedik doğduğumuz şehri satmayı.
Ah.
İnadına, inadına Konyaspor.
Konyaspor.
Aleme inat diyor Konyaspor diyor.